Merhaba, ben Damla Demir. İstanbul Silivri'de yaşıyorum. Mutfak benim için, yani benim ve ailem için aslında en çok vakit geçirdiğimiz, aslında yaşam alanımızın en büyük vaktimizin geçtiği yer. Mutfağımızı tasarlarken Ecem Hanım benim isteklerimi çok iyi aslında anlayarak çok kısa bir süre zarfı içerisinde bizim mutfağımızın tasarımını 3 boyutlu bir şekilde çizip bize sunumunu gerçekleştirdi. Ve bunun sonucunda da biz zaten kararımızı başka bir firmayı bile düşünmeden EVDEMA'da karar kıldık. Benim isteklerim daha çok zaten anlatmıştım kendisine. Camın önünde bir evye istediğimi söylemiştim. Depolama alanlarıyla ilgili çözümler istediğimi, geniş bir dolap alanımız olsun istemiştik. Mutfağımızı da ona göre zaten tasarlamıştık. Büyük bir mutfağımız vardı. Kaşıklıklarını özellikle dikkat ederek hepsini bize planlı ve düzenli bir şekilde kendisi sunumunu gerçekleştirdi. Soprano mutfağı tabii ki çevremde mutfak yaptıracaklara tavsiye ederim. Bana da sorsanız, yani yeniden mutfak yaptıracak olsanız hangi markayı tercih edersiniz? Ben tekrar gene Soprano mutfağı tercih ederim.